Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir video çekiyorum. FNAF World çekeceğiz. Çekeceğiz. Geçiyorum. Buradan şimdi şöyle geçeceğim. Şimdi ilk önce bunu yapacağım. Hatta şöyle bir şey yapacağım. 52 kalmış. Lan hadi hadi hadi. Hop. Git box. Ananı satayım. Neden yapmadın? Neyse bu yapar. Sana buraya dönüyorum. Sana saldırıyorum. Oyun 2. Çok işe yarıyor. Oyunda iki bir karakter çıkarsa emin olun ananı satayım. He, git box ölenleri oluyordu. Hop buraya geçtik. Bunlar jumpscare yemedi. Jumpscare yememenin olayı. Oha lan bir sürü balon. Yine balon. Yap jumpscare, ondan sonra seni öldürsünler. Sonra jumpscare yap. Hadi bak. Çıkarken hop, hop. Endo Army. Bas Endo Army. Ananı avradını. Sıçtık. Sıçmadık. Zaten çok zor ölüyor. Şu an bunlarla beraber oyun kasıyor. Keşke pizzayı seçmesek. Çünkü bizde saldırıları engelliyor ya. Saldırı yapamıyor. Pizza Veliki nereden çıktı amık? 1500. Yok lan. Evet 1500. Oyun şu an o kadar kasıyor ki. Yani kasıyor ki. Biraz beklememiz lazım. Anası. Biraz beklememiz lazım. Çünkü kasıyor. Hatta dur ben buraları keseyim. Keseyim derken. Neyse ben şunu bulana kadar bir keseyim. Ananı satayım, hepsi mi gidiyor? Neyse en son. Tangle.
Map'ten şu an map'in dışındayız. Yok, map'in dışında değiliz. Halloween mekanında map'in dışındaydık. Buraya giriyoruz. Burada boss yok. Sonra buraya giriyoruz ya. Buradan <laughs> tekrar giriyoruz arkadaşlar. Evet, sizlerle birlikte bugün ilk çipimizi alacağız. Şuradan geri çıkabilir miyim? Evet, ilk çip alınacak biraz. Şunu... Oğlum hepsi buradan. Abi. Aa, buradan çıktı lan. O da buradan çıkıyor. Vay be, nasıl mantık ama. Mantığınızı... Tamam mı? Evet, hemen yenerim, hatta ben bir run yapayım. Galiba şey yaptıktan sonra run yapamıyorduk. Evet. Sağlıktan sonra run yapamıyorduk. Ben buraları keseyim. Neyse, yendim. Şu an hemen şöyle gidelim. Çünkü denemediğimiz bir portal var. Yok lan aslında. Neden var diyor. Evet, denemediğimiz bir portal. Yokmuş ama. Ya ben neden şimdi çıkartmayı unutuyorum ya. Cips. Cips. Şu pizzayı çıkar ya. Bütün hepsini tak, tek pizzayı çıkar. Çünkü pizzayı çıkardığımızda pizza geliyor. Ve onlar da az önce gördüğünüz gibi dördüncü duvar yaptım. Ne yapayım ne? Ne dördüncü duvar yapmadı. Bir dakika lan. What the fuck is that? Oğlum hep, hep burada böyle şey mi çıkıyor? Ben bug mı buldum? Bakalım. Yok, bulmamışım amık. AMK. Şu çipi ananı sikeyim. What the fuck is that? Neden buradan çıkamıyoruz? Normalde buralarda bir yerlerde bug olması lazım. Oğlum bu ne lan, sıkıştım ben. Arkadaşlar bir yerde bir çip var. Onu alıyor. Onu almanız için, onu almanız çok zor. Onun için, evet, onun için, evet, daha fazla onun için 6. yeri açmanız lazım. 6. yeri açtıktan sonra bakın. Hemen şu çitlerin arasında bir yer var ya, hemen buraya giriyorsunuz. Ondan sonra bu mantar ve Şu ağaç, hani şu böyle giden ağaç ve şu böyle gidince yeşil olan bir mantarın arasındaki ağacdan geçiyorsunuz. Burada bir çip var. Ama çipin özelliğini unuttum. Böyle geliyorsunuz. Öl lan. 4476 vurdum az önce. Şerefsiz bana 300 verdi. Sen nerede kime 300 veriyorsun? Neyse bakın. Burada değil, burada olacaktır. Çip. Tamam. Bitti. Şimdi ben şu Lobby'den olduğu yere bir save alalım diyecektim. Yanlışlıkla Lobby'de girdim. X0 falan var. Ben şey alacağım. 9000 yapıp şey alacağım. Burada FNAF 1 yazıyor. Normalde Nightmare Foxy FNAF 4. Şimdi bana böyle diyeceğiz. Böyle. Yazacağınız konumuzu nah yapacaksınız böyle kesin. Ama normal. Bildiğin FNAF 4. FNAF oynama diyorsanız ağzınıza sıçayım. Neyse neyse, şaka şaka. Şaka. YouTube telif atma. Tamam, olay çözüldü. Aynen kanka. <laughs> Nasıl ama bir yerden o, bir yerden o, bir yerden o, bir yerden o, chatten o, mentede o. Buraya giremiyoruz. Acaba orada neler var? Burada bir tuş mu var? Ben de onu merak ediyorum. Diğerlerini nasıl merak etmeyeyim ama. Mesela bakın girdikten sonra ben kaçsam ya. Ben bunlarla neden uğraşıyorum ki? Kaç. Uğraşma gitsin. Şimdi şu sirke gireceksiniz, ondan sonra böyle gideceksiniz. Tabii önüme yaratık çıkmazsa. Bunu çıkmıyor, o yüzden hemen tek at. Oha lan. Üstte giden bir yazı var ya. Ay sayılar var ya. 30 az önce 8999 ay 91 damage verdim. Sayı İngilizceyi unuttum amık. AMK. Ardından bunu nasıl alacağız? Aa, bunu açmamışım. Ananı satayım. Tamam mı? Arkadaşlar biz öldük mü? Yo, ölmedik. Diyebilirsiniz.
Evet, ölmedik. Oğlum, ben ne diyorum, nasıl ayrı seviyorum ya? Ben de tabletten izleyip yapardım ama şimdi artık tabletten izlemeyip yapıyorum. Çünkü tabletim var. Tablet oyunda var. Ve şimdi buradan, oğlum lan. Geleyim mi kuşa? Gel. Security. Ananı satayım. Lan sıfır vurdu. Bunlar yenilesin daha iyi yamık. En iyi ordumuz ben sona bırakacağım. En azından bayağı bir canını götürmüş oluruz. Ananı satayım, alarm yaptı, ne yapacağım? 1, 2, 3, 4. Bir tane kaldı. Aa, değiştiremiyoruz. Oğlum ben o canları neden aldım? Oğlum keşke o... Ben hasar verenleri almam lazım. Oğlum. What? Ben hasar verenleri alayım. Hatta ben weak şeyini açayım. Şu <laughs> cipslerden gelelim. Şu çekil weak mik buna, bir de bundan. Jumpscare'dan kaçma. Jumpscare çünkü zaten FNAF'ı en popüler yapan şey jumpscare. Ya <laughs> tek attım. Evet, o kadar kolay ki oyun bana 5 tane verdi. İşte FNAF World'ün birinci elin kolaylığı. Al. En ama en sonlarını alacağım. Oğlum lan şarkısı çok güzel oğlum. He, başka Lolbit burada satıyordu. Bir de bir tane vardı da. O can satıyordu galiba. Hemen alalım şunları. Son bir tane kaldı arkadaş. Var. Ananı satayım. Şimdi bir de neyde vardı? Ben hasar veriyor. Aha, weak. Weak hasar veriyor. Hem şey, hem böyle vurmamızı engellemiyor. Şey, pizza gibi. Nasıl diyeyim, yanlışlıkla map'e böyle böyle basıyoruz ya. Hem şeyimizi şey yapmıyor. Böyle ne diyeyim oğlum. Bir de dörtte mi ne? Bir de beşte de o vardı. Ben ondan da alalım.
Bir de ben dayanıklı kalacaktım. Şu an 7000 olduğu için alamıyorum. Onlar da çok pahalı olduğu için. Oğlum runlamıyor şöyle. Ben run'ı almıştım. Evet, bu daha çok. Yuf. Oğlum bu sadece boss'a zarar vermiyor muydu? Ben ya yok. Bu değildi galiba. O bu mu lan? Bir dakika şöyle çıkalım da bir daha bak. Ananı satayım. Bir de bakacağız diye. O patlıyor muydu? Bir dakika bakayım, boss'a mı zarar veriyor? He, patlayarak damage verir. E ne hasar verir diyor. In the blush. Bak patladı, zarar verdi. Ama acaba bu security'yi tek atıyor mu? Atmıyordur bence. Tek atarsa yuh artık derim. Arkadaşlar ikinci girişimiz. Security oha lan. Hiç hasar veremedi baksanıza. Al. Anası kim alarm. Oha o. Oğlum hadi hadi hadi, kim gelecek hadi. Oğlum gelin gelin. Oy, bir daha canlandırdım. O oha lan. Bayağı bir işe yarıyor. Ama alarm bayağı bir iş çıkartıyor bize. Oğlum ben neden? Aha dördüncü duvar. Kızdı ve dördüncü duvara attı. Neon ver. En işe yarayan o. Bir daha git box yapalım. Aha alarm. At. <laughs> Oo. Arkadaşlar tam ikinci girişimizde öldürdük. Oy 5000 verdi. Ne oluyor, ne oluyor? 255 ay 250 de baskı bastı bas token verdi bize. Her şey ama oha. Girdi. Bir şey olmadı ki. <laughs> Oyun bana oyun çöktü diyecektim. Oyun at.
Ne dediğini anlamıyorum. Çünkü bu kadar İngilizcem yok. Now yes lost. What? Tam bitti. Bitti diyor. Anlamadım oğlum. Oğlum oyun mu bitti? Trend yazıyor. Bir dakika, oyuna bir daha gireceğim. Oyun bozuldu az önce. Oğlum dur lan. Aslında ben video gönderecektim ama video sırasında video göndermek çok saçma olur. Evet, bakın burada bu boss'umuz var. Bu yendiğimiz en zor bosslar burada çıkıyor. Ve ben şu an bir tane boss yendim. Ve orada çıktı. Evet, şu an ilk boss'umuzu yendik yani. Bugün 6. boss artık burada yok ve o çadır the end. Aa, bir daha çıkıyormuş. Vay be. Kanka patlasın. Hadi. Patlamıyor lan. Ay, patladı. Artık kolay. Yani bunu bir daha yenebiliriz. Hatta bir daha yenelim. Belki yenemeyebiliriz ama yine deneyelim. Bu gift box ve kalkan sayesinde çok iyi oluyor. Alarm. Aha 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 aha. Hayır. Gift box veren adam öldü. Ananı satayım. Alarm verdi. Sıçtık sıçtık sıçtık. Ama az önce ölülere vurdu. Ayıp etti şu an. Ölü, evet. Bir daha geçemedik. Ananı. Tam ısırırken de öldürdü. Ama arkadaşlar ne yaptık? Boss'u yenmiş. Ama ikinci gift box veren adam öldüğü için öldük. Yani başka ne diyeyim? Ve biz yavaşladık. Ceza mı verdiniz oğlum bize? Oğlum be, artık oraya geçebiliyoruz diyecektim. Geçemiyormuşuz.
Kanka ben sen patlattıkça ölürüm ben sana. Şu an adamın patlamasını bekliyorum. Patladı. Da ben bu savaşlardan keseyim burayı. Keserim savaşlardan. Neyse, sizlerle birlikte bu boss'u yendik. Tekrar doğabiliyormuş. Onu öğrendim. Tek tek çadırlara girmeye çalışıyorum. Mesela bu yeşil çadır. Patla. Aa, patlamış. Neyse. Oğlum adam top ama balon atıyor. Vay be. Adam top adam ama balon atıyor. Evet, şimdi burayı uzun. Ben video göndereceğim birazdan. Ben videoyu kapatmam lazım. Neyse, ben videoyu kapatayım. Çünkü 20 dakika oldu. Bu videoyu gönderemem.